Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir, her şey yolunda gidiyordur. Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin'den seminerlerle ilgili önemli bir açıklama yapıldı arkadaşlar. Bu açıklamaya baktığımız zaman Erzurum'da öğretmen arkadaşlarla yaptığımız görüşmelerde birçok arkadaşımızın daha önceki uygulama nedeniyle kendilerine ara tatil için farklı programlar yaptıkları ve bu nedenle yüz yüze programların ertelenmesi talepleriyle karşılaştım. Bu nedenle sadece Kasım ara tatili için geçerli olmak üzere seminer döneminin online yapılmasına karar verdim şeklindeki açıklamasını bizlerle paylaşmaktadırlar arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte yüksek bir ihtimalle seminerler yüz yüze gerçekleştirilmiş olacaktır. Sizler de kendinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Gelişmeler yaşandıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.